Herkese merhabalar. Bugün yine çok değerli bir video ile karşınızdayım. Sizden ricam şu videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Çok fazla konudan bahsedeceğiz ama uzun tutmayacağım. Ayrıca izleyen herkes beğenir ve yorum yaparsa bana destek vermiş olur. Şimdiden teşekkür ederim. İlk haberimizde biraz ekonomik tarafla başlamak istiyorum. Merkez Bankası Başkanı Karahan'dan, Fatih Karahan'dan dezenflasyon sürecini yavaşladı. Fiyat istikrarı sağlanana kadar sıkı para politikası sürecek tarzı bir açıklama yaptı. Bunun anlamı ne? Borsalar için kötü, halk için kötü, her şey için kötü. Yani durum pek de iyiye gitmiyor tarzı bir yorumu buradan gayet net bir şekilde çıkarabiliriz. Bize söylenenden ki her zaman söylerim, Merkez Bankası'nın tahminleri hiçbir zaman tutmamıştır. Sen nasıl dersin, koskoca Merkez Bankası'na laf mı atıyorsun? Hayır, laf attığım falan yok. Bunlar istatistiksel veri arkadaşlar. Merkez Bankası verileri silmiyor. Gidip bakabilirsiniz. Neredeyse hiçbir yıl verilerini tutturamadı. Yani son on yıla baktığımızda neredeyse verinin tuttuğu hiçbir dönem yok. Belki işte Kasım'da ancak yıl sonunu bilebiliyorlar. Ocak'ta yıl sonu için verdiği veriler genelde Merkez Bankası'nın tutmaz. Burayı atladık. Tamam. Bunun dışında TÜSİAD Baş Ekonomisti Altınsaç'tan ise şöyle bir açıklama geldi. Enflasyonda yüzde otuzun altında artık çok zor. Stagflasyon görünümü oluştu bir tarzı açıklama söz konusu. Yani enflasyon hedeflerinin tutmayacağını TÜSİAD Baş Ekonomisti Altınsaç'tan, Gizem Özsak Altınsaç'tan da biz burada net bir şekilde görebiliyoruz. Yüksek ihtimalle gerçekten enflasyon yüzde otuzun altına inmeyecek. Bunun dışında ne var? Bir yandan bunlar olurken enflasyon düşmüyor. Fatih Karahan diyor ki sıkı para politikasına devam. Ben her haberde, bakın her haberde mutlaka bu başlıktan bir haberi görüyorum ekonomimde. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Nihat Zeybekçi, enflasyonla mücadelede üretim ve arz tarafına yönelik ikinci ayakta yavaş kalındığını söyledi. Enflasyonla mücadele sebep talep yüksekliğindendir. Bölümünden arz eksikliği bölümüne çok hızlı bir şekilde geçmemiz lazım ifadelerini kullandı. Yani reel sektörün durumu çok kötü. Şirket batışları Türkiye'de devam edecek. Alın bunu da yetkili bir ağızdan sizlere duyurmuş olduk. Yani öyle ekonomistler değil, siyasetçiler de durumun gayet de gayet farkında. O yüzden faizler sert inecek, borsa büyük ralli. Bu tarz söylemlerin şu an hiçbir geçerli olmadığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Ve bununla beraber hazine beş yıllık tahville kırk iki nokta iki milyar T L'lik bir borçlanmaya gitti.
Bunu Telegram'a da atmıştım. Genel Telegram'a. Bu arada açıklama kısmındaki linklerden Telegram, Twitter, Instagram ve TikTok'u takip edebilirsiniz. Özellikle dünden beri Instagram ve TikTok'a ağırlık verdim. Zaten ikisinden de aynı video atıyorum. Hangisini kullanıyorsanız oradan takip edip beğenip yorum yaparsanız destek vermiş olursunuz. Neyse, dediğim gibi Telegram'a atmıştım. Tahviller gayet normal. Her devlet tahvil aracıyla borçlanır. Ama bizim oranlarımız gerçekten çok yüksek seviyelere ge- geçmeye başladı. Tahvilde aşırı sert bir borçlanma evresine doğru gidiyoruz. Ki sorun şurada arkadaşlar. Ben Şubat aylarında bir açıklama yapmıştım. Daha Şubat'ta çektiğim videolarda iki bin yirmi beş yılı doğru kullanılırsa Türkiye'nin kader yıllarından biri olabilir dedim. Niye? Dünya karışıyor. Bir. Avrupa ile Amerika'nın arası açılıyor. İki. Bununla beraber dünya ve Amerika faiz indirimlerine gidiyor. Özellikle Amerika'nın faiz indirimlerine gideceği o aylardan beri biliniyordu. Yani dolar tarafında bir zayıflama söz konusuydu. Sen Amerika ile Avrupa'nın arasının açılmasından faydalanırsın. Askeri olarak özel askeri ihracat tarafında veya diğer ihracat tarafında faydalanırsın. Bu ülkelerle aranı iyi tutarsın. İyi bir ekonomik görünümde sunarsan çok rahat yatırımcı çekersin. Çünkü ikisi de seni gerçekten önemli arkadaşlar yanında tutmak isterler. Sen ne yaptın? Ekonomi çok kötü yönetildi. Ekonomide söz verilen, söylenen hiçbir şey başarılamadı. Dolar düşüyor. Tüm dünyaya milyar milyar dolar akıyor şu anlık. Tüm dünyadaki yatırım ülkelerine, yatırım yapılabilir ülkelere. Bir tek bize akmıyor. Para tahvile gidiyor. Borsaya para girişi falan yok. yüz milyon dolar, beş yüz milyon dolar, üç yüz milyon dolar. Dediğim gibi biz o pastayı çok çok yanlış kullandık. Resmen iki bin yirmi beş yılı çöpe gitti ki dediğim gibi Türkiye için, belki de Türk ekonomisi için kader yılı olarak nitelendirilebilirdi. Bunu da atlattıktan sonra ki buna şöyle destek vermek istiyorum. En basitinden Yeni Zelanda bugün faiz indirimine gitti. Kanada'sı, İngiltere'si, Amerika'sı sürekli bunlar faiz indirimine gidiyor. Bir para bollaşması söz konusu ama yatırım Türkiye'ye geliyor mu? Maalesef ki hayır. Şimdi önemli konulardan siyasi bir konu ama ben siyasi tarafıyla konuşmayacağım arkadaşlar. O yüzden yok şöyle dedin, yok böyle dedin tarzı bir açıklamaya bence hiç gerek yok. Bu özellikle çok fazla konuşuluyor. Yarın Selahattin Demirtaş'ın mahkemesi var. Avrupa İnsan Hakim, e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına göre yarın itiraz edilmezse salınacak. Ama eski A K P'li vekil Şemil Tayyar'dan itirazın yapıldığına ta-, e, dair bir açıklama geldi. O taraf şu anlık çok bulanık. Ben etkisini söyleyeceğim. E, bunun dediğim gibi daha önce olmuş olaylardan ben etkiyi şöyle kullanırım. Abi bu adamı dediğim gibi siyasi görüş içermiyor bir yorumum. Avrupa'sı, Amerika'sı seviyor, destekliyor.
O zaman çıkarsa borsaya para girişi olur. Yorum yok. Aşağıya yok şöyledir, yok bu adam böyledir yazmayın. Dediğim gibi ben sadece çıkarsa olacak şeyi söyledim. Çıkmazsa hiçbir şey olmaz. Öyle negatif etkisi falan olmaz piyasalar, aklınızda bulunsun. En azından benim buradan çıkardığım yorum bu. Güzel atlattık vallahi. En gerildiğim yer burasıydı. Ee, Goldman Sachs'tan iki bin yirmi altı yılı altın tahminini yükseltmesi geldi. iki bin yirmi altının sonu için ons başı dört bin üç yüz dolar tahminini dört bin dokuz yüz dolar civarına yükseltti. Şu anlık üç bin dokuz yüz seksen dolar civarında, yüksek ihtimal dört bin psikolojik direncine takılacak. dört bin direnci kırılırsa, gerçekten iki bin geçilirse yıl sonuna kadar, iki bin yirmi altının yıl sonuna kadar o dört bin sekiz yüz hedefinin gelmesi gayet makul duruyor. Yani burada hiç çık, pardon, dört bin dokuz yüz hedefinin gelmesi gayet makul. dört binden tepki düşüşü gelirse o zaman bir fırsat olarak değerlendirilebilir. Gram altın tarafında ise beş bin üç yüz otuz altı T L civarında işlem görüyor. Hatta dediğim gibi Instagram'a altın sertifikası ile ilgili bir video attım, onu da izleyebilirsiniz. Dolar tarafında sıfır yirmi altılık bir düşüş var. E, dolar euro değer kaybetti, yükseltme T L güçlendi. Gümüş tarafında minik bir geri çekilme var. Brent petrolü ise altmış beş dolar civarında takıldı. Şimdi başlıkta yazan konulardan bir tanesiyle başlayalım. Ünlü yatırımcı Paul Tudor'dan, Paul Tudor Jones'tan çok güzel bir rally sinyali geldi. Bu ay için şartlar hazır. Ne dedi? A B D hisse senetleri piyasalarının doksan dokuz yılındaki duruma benzetti ve öyle bir rally'nin geleceğini açıklamasını yaptı. Bu olursa gerçekten Amerikan borsası yatırımcısı muazzam bir kazanç elde edecek. Bildiğin servet sahibi olacak. Ve peki burada hangi seviyeleri takip edeceğiz, ona geleceğiz. Ama tamam, bu adam yaptı. Bunu söyledi. Citibank da diyor ki A B D hisseleri için uyarı veriyorum diyor. Teknoloji hisseleri özellikle çakılmaya çok yakın, bir balon ihtimali çok kuvvetli diyor. Biz bunun teknik analizine birazcık bakalım. Hatta önce şu doksan dokuzu göstereyim. doksan dokuzda ne olmuştu diye. doksan dokuzda arkadaşlar doksan sekizin sonlarında bin dolarlardan, hatta biz yani doksan dokuzun başını alalım isterseniz. bin altı yüz dolardan iki binlerin ortasına kadar, hatta iki binlerin ilk çeyreğine kadar dört bin üç yüz dolarlara biz çıkışı görmüştük. Ya efsanevi bir artıştan bahsediyoruz burada. Öyle böyle bir artış değil. yüzde iki yüz elli, yüzde iki yüz ellilik bir Amerikan borsası artışını doksan dokuz yılında Amerikan borsası görmüştü. Böyle bir artışın tekrardan olabileceğini açıklamasını yapıyor. Yani nasıl bir açıklama? İşte on dokuz binlerden otuz otuz beş bin dolarlara kadar, e, Amerikan borsasının çıkabileceğini söylüyor. Bunu iktisadi açıdan ihtimali var mı diye sorarsan ihtimal var. Nasıl? Am-, e, Donald Trump, e, belli yaptırımlarla, belli tehditlerle Amerikan borsasını yükseltip o tür Amerika'nın büyümesini, çünkü Amerika borçsuzlaşamıyor. Ya Bitcoin'le büyüyecek ya Amerikan borsasıyla büyüyecek.
Amerikan borsasını büyütmeyi seçebilir. Dediğim gibi baskılarla yapacaksın der. İş yapmak istiyorsan Amerika'da yatıracaksınız parayı tüm Amerikan borsasına. Amerikan borsası artacak tarzı bir yola gidebilir. Normalde yapılmaz ama Donald Trump söz konusu olduğunda imkansız değil. Burada ilk takip edeceğimiz seviye yirmi beş bin dolar direncinin, psikolojik direncinin kırılıp kırılmayacağı. Oradan tepki olursa Citibank doğru bilmiştir. Ee, yirmi beş bin sert bir şekilde kırılırsa birinci tahmin gerçekten kuvvetli bir ihtimal olarak karşımıza çıkar ki burada e, kestirip atmıyorum, ben bunun takipçisi olacağım. Bunlar için saat on dokuzdaki videoları takip etmeyi, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Neredeyse izleyenlerin yarısı abone olmuyor arkadaşlar. Sadece izleyip geçiyor. Lütfen o abone ol tuşuna basarsanız gerçekten bana destek vermiş olursunuz. Tamam, buraya da geçtik. Birazcık Borsa İstanbul tarafına, sektör tarafına geçelim. Hamas-İsrail görüşmeleri devam ediyor. Son durum ne? Hamas ateşkes görüşmelerindeki taleplerini açıkladı. Kalıcı kapsamlı ateşkes, İsrail'in Gazze'den çekilmesi, insani yardımların girişi, yerinden edilmiş kişilerin evlerine dönüşü, Filistinli yetkililerin gözetiminde tam bir yapılanma sürecinin derhal başlatılması, adil bir esir değişim anlaşması. E bununla beraber Netanyahu'nun görüşmeleri engellediğine dair açıklamalar söz konusu. Ve bu haberlerle beraber özellikle Aselsan ve Otokar tarafında sert düşüşler var. E tamam kardeşim, tüm savunma sektöründen düşmedi. Bunlar hafif tahtacı girişleri oldu ama Aselsan ve Otokar tarafında bu görüşmeler sürüyorken rally sinyali şu anlık pek mümkün değil. Ama bu görüşmeler olumsuz sonuçlandığı anda hem Aselsan'ın hem Otokar'ın sert artış yapma ihtimali var. Özellikle Aselsan tarafında iki yüz yirmi, iki yüz otuz hatta iki yüz kırk T L civarlarını görebiliriz. Buradan olumsuz bir sonuç çıkarsa, umarız ki tabii ki çıkmaz. Ee, bunun dışında ne var? Bunun dışında C V Enerji. Tahtacıların topladığı şirket arkadaşlar. Ki bugün bizim aslında en çok kar elde ettiğimiz şirketlerden biri de katıl grubunda yüzde beş civarında, hatta bazıları yüzde altı civarında bir karı cebine attı. Yani şu anlık piyasa tahtacı piyasası, bunu açık net bir şekilde sizlere söyleyebilirim. Abi bugün katıl grubunda hangi hisselerden kar elde ettik? İki hisse var. Bugün çok fazla işleme girmedim. Riskli piyasa sonuçta. Ki onları bak anlatmamın sebebi o reklam meklam değil. O iki hisseyi neye göre seçtiğimi sizlere söyleyeceğim. Biri C V Enerji. Niye? Tekniği mi iyiydi? İyi haber akışı, tamam bir iş anlaşması yaptı ama artışla onun alakası yok. Niye arttı? Tera aldı, arttı. D A P G M diğer hisse bir kere elde ettiğimiz şirket, alıp sattığımız. Niye arttı? Tahtacı alışı. Piyasa şu, şu anda bundan ibaret bir duruma geldi. Dediğim gibi bugün haber akışı da bir haber akışı da aldı, bir iş anlaşması da aldı. Güzel bir iş anlaşması. Şu anlık teknik olarak durum ne? Tera dün de girmişti, bugün de girdi. Bu artışın devam etmesi için nasıl bir sinyal lazım? Öncelikle onu söylemek istiyorum.
E, buradaki yirmi altı on altı direncini kırdı gibi gözüküyor. Bir sonraki direnç noktamız çok belli. otuz T L, otuz T L kırılmadan girmek riskli, e, tam olarak direnç altındayız. otuz T L kırılırsa risksiz olarak otuz iki yirmi dörtlere, otuz iki yirmide diyebiliriz. Riskli olarak da otuz üç altmışlara kadar teknik sinyal C V Enerji tarafında verilecektir. Bunu da açık net bir şekilde yine söyleyebilirim. Ee, endeks tarafına gelelim yavaştan. Endeks tarafına durum ne? sıfır yetmiş dörtlük bir artış yaptı. Teknik sinyalleri hafiften toparladı. Ama dediğim gibi yarın o hem siyasi olaylara dikkat etmek lazım. Siyasi olaylardan ne çıkacak? Ki dediğim gibi bunların paylaşımını yine yaparım gün içinde. Teknik olarak hafiften bir yükseliş sinyali var. Ayrıca yarın bizim için niye çok önemli? Yarın arkadaşlar piyasa eksi yaparsa biz şunu anlayacağız. Zaten anladık biraz da Ekim ayından hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Çünkü biz burada bir Ekim'de bunu gördük. Tam senin piyasan artıyor. Laps aşağı düş. Bitti. Ee, e, şimdi bu olay bir daha gerçekleşirse teknik meknik hiçbir şeyin olmadığı anlaşılacak. Çünkü enflasyon haberine kadar piyasa teknik olarak yükselmeliydi. bir Ekim'de biz bunun sinyalini aldık aslında. E, şu an yine teknik olarak bizim e, nereye gitmemiz lazım? on bir binleri görmemiz lazım. Yarın eksi yaparsa tüm teknik sinyaller bozulacak ve Ekim ayı boyunca iyi bir faiz kararı gelmezse, ki çok iyi bir faiz kararı beklenmiyor, Borsa İstanbul'dan bu trade'ler, alsatlar dışında kazanılmayacağının sinyali verilir. O yüzden yarın piyasalar çok çok önemli. Ee, dediğim gibi teknik olarak on bir bin sinyali var diyebiliriz. Ee, baktığımızda hangi hisseler artmış? Aselsan, Destek Factoring düştü ki endeks dediğim gibi çoğu şirket endeksin sıfır yetmiş dört artmasına rağmen çok daha iyi artışlar sergiledi. Bunun sebebi Aselsan piyasayı çökertti ki en baba hissesidir. Ve Destek Factoring düştü. Destek Factoring tarafında bir düşüş geldi ki bu da gün içinde aslında hafiften trade'e girmeye çalıştığımız ama az önce niye saymadım? Çok yüksek kar vermedi. yüzde birler civarında bir kar verdiği için bunu saymıyorum. Bu da tahtacı olarak arttı. Bir şirket bunların düşüşünden piyasa çok rahatladı. Yani sen Destek Factoring'de nasıl kar edersin? Sen aşırı pahalı bir hisse. Çok sorulduğu için buradan cevap vereyim. Eksi altı olan hisseden nasıl para kazanırsın? Eksi sekizdeyken alırsın, eksi altıda satarsın. Başka türlü bu hisseden de kazanç yolu şu anlık çok zor, aşırı pahalı. Bunun dışında aracı kurumlara geldiğimizde Bankof son dakika alışa geçti ama hacimler çok yüksek değil. Aşırı büyük bir rally beklenmiyor şu anlık. Bankof'un aldığı şirketlere baktığımızda da e, Türk Hava Yolları, Pegasus, Sabancı, Peker, Destek ve Tap Gıda gibi şirketleri topladığını görebiliyoruz. Ki dediğim gibi D A P G M'de mesela burada söz konusu.
Hisseler tarafına geçelim hızlı bir şekilde. Önce bankacılık endeksi hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Burada da çok net bir sinyal var. Bankacılık endeksin yükselmesi için bankacılık endeksinin iyi artması lazım. Ne zaman bankacılık al sinyali verir? Çok basit bir cevabı var. Yapı Kredi'yi kim satmış? H S B C BOFA. Garanti'de BOFA satışı var. Akbank'ta BOFA satışı var. Son dakika birazcık toparladılar bu Akbank'la e, Garanti. İş C T R'de BOFA satışı var. T E B yatırım bir de. Aynısı aynı yere çıkıyor. H S B C, BOFA, T E B yatırım. BOFA'nın alış tarafına geçmesi lazım. Başka teknik sinyal yok bankacılık tarafında. Ancak bununla yükselir. Ben yine İş Bankası'nın alınmasını tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi zaten bununla ilgili bir video çektim. Yatırım tavsiyesi tabii ki değildir. İş Bankası ile ilgili çok dedikodu var işte piyasalarda siyasi riskler, hukuki riskler söz konusu. Ben tercihimi ondan yana kullanmazdım. Türk Hava Yolları tarafının teknik görünümü üç yüz on sekizlere üç yüz on yedilere kadar gelmesi yönünde. Tüpraş tarafı yavaş yavaş düşüşlerine devam ediyor. Tam teknik al sinyali yok. Astor tarafı doksan dört yetmiş beşlere kadar değer ama oraya kıracağına dair net sinyal yok. Kırarsa e, doksan yedilere kadar teknik sinyal verebilir. BİM tarafında beş yüz yetmiş beş yüz seksen dirençleri söz konusu. Net bir güçlü yükseliş sinyali yok. Stapoles'lerin üç on sekiz desteği var. üç on sekizden tepki yükselişi alması bekleniyor. üç on sekiz kırılırsa aşağı yönlü, tutmazsa üç liralara kadar düşüş riski var. Mia Teknoloji düşmeye devam ediyor. Teknik olarak otuz altı buçuk lira kadar geri çekilmesi lazım. Enka İnşaat teknik pozitiflik sinyali verdi ama asıl direncimiz yetmiş T L. yetmişi kırarsa yetmiş ikiye kadar yük-, e, yükseliş sinyali verir. Toplamak için bence şu anda makul. Zaten Aselsan'dan bahsettik. Dediğim gibi şu anlık destek bölgemiz iki yüz beş. Ford tarafına geldiğimizde de genel olarak teknik sinyalleri yukarı yönlü olduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Daha fazla içerik için katıl tarafına da gelebilirsiniz bu arada. Ayrıca tekrar söylüyorum, sizden ricam videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler.